Buranın yöresel kıyafetleri değil mi?
Evet, evet.
Vay vay, erkeklerin kıyafetine
Efendim bunlar Diriliş Ertuğrul dizisi bir dönem bizim müzemizin sponsoru oldu.
Muhteşem.
Oradaki filmden, diziden kıyafetleri bize bağışladılar.
Ha, öyle mi?
Ertuğrul Bey'i oynayan Engin Altan Düzyatan.
Aa, evet. Çok ilginç. Müsaadenizle. Çok sevgili sanatseverler buradasınız. Bursalılar, Osmangazi'de oturanlar, hepiniz bu anlamlı güne geldiğiniz için, burada olduğunuz, geldiniz güzel sohbetimize.
Biri olan edebiyatın ve Türk sinemasının kalbine dokunan bir film üzerine konuşmak için bir araya geldik. Yılanı Öldürseler. Yanımda bu filmi yalnızca oynayan değil, aynı zamanda yöneten, senaryoyu kaleme alan ve bu uyarlama sürecine ruhunu katan büyük sanatçı Türkan Şoray var. Bu film Yaşar Kemal'in aynı adlı romanından uyarlandı. Ancak öyle sıradan bir uyarlama değil. Zaten büyük usta da ifade etmişti. En iyi romanımı filmleştiren Sayın Türkan Şoray hanımefendidir diye.
Dünya çapında eserleri dünyada birçok kez çevrilmiş, okunmuş, ülkemizde de en sevilen yazarların başında geliyor. Onun romanlarını ben hep soluksuz okuyordum ve bu Yaşar Kemal'in Yılanı Öldürseler romanını okuduğumuz zaman, bana teklif edildiği zaman orada bir Esme rolü var. Yani başrol, kadın başrol. O kadar güzel bir rol ki ben Allah'ım ben bu rolü oynayacağım, bu rolü oynayacağım, böyle mideme kramplar giriyordu, hazırlanıyordum. Sadece o Esme rolünü oynamak için orası da varmış. <laughs> Fakat bir aksilik oldu. Çekecek yönetmen çekmedi. Ne oldu bilmiyorum. Ve film kaldı. Ben Esmer'in rolünü oynayamayacağım diye böyle neredeyse sinir krizleri geçireceğim. O kadar seviyorum o rolü. Ondan sonra daha önce bir yönetmenlik yapmıştım ben, Dönüş diye bir film. Yapımcı bana dedi ki, Türkan Hanım o zaman siz yapın bunun yönetmenliğini dedi. <coughs> Ben de o Esmer rolünü oynayacağım diye gözüm hiçbir şey görmüyor. Evet dedim. Fakat evet dedikten sonra Allah'ım ben ne yaptım dedim ya. Yani koskoca Yaşar Kemal, ben onun romanını nasıl yönetmenliğini yapabilirim? Bu kadar büyük bir sorumluluk aldın Türkan, ne yapıyorsun dedim kendi kendime ama artık iş işten geçmişti. Ondan sonra daha sonra senaryo çalışmaları başladı ve ben sevgili Yaşar Kemal'le tanıştım. Hayatımda bu kadar cana yakın, bu kadar hayat dolu, bu kadar yaşama sevinci dolu, bu kadar insanları seven, böyle heybetli, gür sesli, böyle şefkatli. Ondan sonra beni o kadar sevdi ki böyle sarılıyordu falan bana böyle canım diye. Yani o kadar böyle içine sokacağınız kadar hayat dolu bir insan. Ve bana peki sen yapacakmışsın bu filmin yönetmenliği dedi. Biraz da şaşırmıştı ama bir kadına yardımcı olma duygusuyla herhalde. Ben yazarım senaryoyu dedi.
Romanının özellikle bir metne hayranlık duyduğunuz büyük. Şimdi efendim esas cinayetlerini doğrudan aklıma esti öldürdüm gibi.
Abbas dönmüş! Dönmüş de dağlara taşlara esmer, esmer diye sarılırmış Zöhre Ana! Zöhre Ana!
Bundan böyle gözünüzü dört açın. Tilki uykuları uyuyun. Kara sevdaya tutulmuştur Abbas. Gayrı iflah olmaz.
Yılın Aydını Yaşar Kemal etkinlikleri kapsamında programımızı onurlandıran değerli konuklarımız sizlerden ve Profesör Doktor Sayın Yasemin Giritli'yi sizi de Sayın Yasemin Hanım'a başkanım.
Güzelsiniz hala.
Ve Yaşar Kemal Vakfı Başkanı Sayın Ayşe Semiha Baban. Sayın Başkanım.
Hediyeler bir gelsin. Kime veriyorum?
Türkan Hanım, Sayın Başkanımızla birlikte şöyle bir fotoğraf karesi, anı fotoğrafı için. Teşekkür ediyoruz.
Bir saniye, bir saniye. Filmi izlediniz, beğendiniz mi? Ama çok teşekkür ederim. Bana en büyük mükafat bu. Çok teşekkür ediyorum. Ben sizleri görmüyorum ama kalbimle görüyorum sizleri.
Tamam, okey.
Sizi çok seviyoruz.
Tamam, şöyle devam edin. Şöyle lütfen.
Nerede kapı?
Lütfen şöyle.
Kaldırın, kaldırın.
Tam o tarafa geleceğiz de bırakmıyorlar.
Çektim.